Bu surf mekanı, küçücük bir tatil kasabası nasılmış birlikte deneyimleyelim. Tatam! İşte Sri Lanka'nın muhteşem sahillerindeyiz. Çok güzel ya. Gerçekten geldiğime değdi. Bu videoyu böyle kapatmak istemezdim ama benim başıma bir şey geldi. Günaydın. Hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çünkü Mirissa'ya geldim. Mirissa, Sri Lanka'nın güneyinde çok tatlı küçük bir tatil kasabası diyebilirim. Denizin, güneşin ve sörfün olduğu. 3 gündür burada kalıyorum. Denize yürüyerek gidiyorum. Sahilde güneşleniyorum. Ondan sonra çok güzel yemekler yiyorum. Burada çok güzel vakit geçirdim ve bir günümü de sizinle paylaşayım dedim. Bu sörf mekanı, küçücük bir tatil kasabası nasılmış birlikte deneyimleyelim. Şimdi sabah erken kalktığım için öncelikle sabahları klimalı bir yerde güzel bir kahve ve kahvaltıyla başlıyorum. Bu sürede de çalışıyorum. Güzel bir yer buldum. İlk başta bir oraya gidelim, bir kahve içip ayılalım. Çok sıcak! Thank you. Evet, şimdi güzel kahvemi içtim. İşlerimi hallettim. Şimdi hostele geçiyorum. Bilgisayarımı bırakacağım. Sonra da sahile gideceğiz. Bu arada dışarı çıktım, ayağımı attım ve bir saniye içerisinde terledim. O kadar sıcak. Bugün baktım hava 36 derece, nem oranı %71. Hostelim böyle bu arada. Burası benim yatağım. Çok ucuz bu arada. 5 dolar veriyorum ve gayet güzel, temiz. Yani basit. Hani öyle çok bir şey beklemeyin çünkü <laughs> geçen gün bir hostelde kalıyordum. Bungalov gibi bir yerdi yani. Bir tane İngiliz kız 5 dolar verip odada karınca var diye şikayet ediyordu. Öyle düşünüyorsanız bence bu ülkelere gelmeyin ya da 5 dolar vermeyin. Hani 50 dolar falan verin, otel odasına gidin. Neyse şimdi ben bilgisayarımı falan bırakayım. Of, çok terledim ya. Bu arada hostelde güvenliği nasıl sağladığımı daha önceki videolarda anlatmıştım. Kilit satın aldım Türkiye'den. Hostelde kilit olmasa bile ben kendi kilidimle kilitli dolapları kilitliyorum. Genelde her hostelde kilitli dolap oluyor. Bilgisayarımı falan oraya yerleştireyim.
Hosteldeki çocukla konuşuyorduk. Buradakiler çok tatlı ya. Bu Sri Lankalı insanlar gerçekten Güneydoğu Asya'nın en tatlı insanları bence. Sürekli gülüyorlar. Çok arkadaş canlısılar. Canlısılar. <laughs> Çok arkadaş canlılar mı? Bilmiyorum o kelime nasıl çevrilir <laughs> çoğul olarak. Ve böyle hayatı basite alıyorlar. Çok kompleks yaşamıyorlar. Basit yaşıyorlar. Ve mutlular. Yani mutluluk ne? O kişiden kişiye göre çok değişiyor ya. Çok zengin değiller ama gerçekten mutlular. Gülümsüyorlar yani. Ben de sürekli burada gülümsüyorum ve herkese <laughs> selam veriyorum. Gerçekten muhtar gibi geziyorum yani. Herkese selam vere vere. Bu arada sahile sadece 5 dakika yürüyüş mesafesindeyim. Şöyle tatlı küçük dar bir yoldan yürüyorum. Tatam! İşte Sri Lanka'nın muhteşem sahillerindeyiz. Yine her şeyden ve herkesten uzakta bir köşe buldum kendime. Ve burada biraz takılıyordum, müzik dinledim, bir şeyler yazdım. Sonra meditasyon yaptım ve şey düşünüyordum. Sri Lanka bana çok iyi geldi ya. Yani Sri Lanka'da tek olmak da çok iyi geldi. Yaklaşık 3 hafta oldu geleli ve gerçekten tek başımayım. Yani çok fazla sosyalleşmek de istemiyorum. Mesela hostelde birileriyle konuşuyoruz ama ben hani birileriyle bir yere gitmek istemiyorum. Tek başıma gitmek istiyorum. Ve çok keyifli geçiyor. Burada böyle her gün sahile geldim. Kendimle vakit geçirdim. Yazdım, çizdim, dolaştım. Ella'da mesela bol bol doğa yürüyüşü yaptım tek başıma. Ve çok mutluyum yani böyle olmaktan. Ya aslında genelde sosyalliğimle yalnızlığım dengeli bence. Yani çok fazla sosyal de değilim, çok fazla yalnız da değilim. Bunun bir dengesini oturttum kendi içimde. Ama burada daha çok böyle kendimle kalmak istedim. Demek ki biraz daha kendi içime yöneldiğim bir dönemdeyim. Öyle düşünüyorum. Ve mesela şeyi de düşündüm. Hani böyle çok fazla sosyalleşmek istemiyorum ya ama bir yandan da bir insan olarak paylaşıma ihtiyacımız var. Ya siz bana o kadar yetiyorsunuz ki gerçekten. Mesela şu an şu kamerayı açmak, bu paylaşımı yapmak beni böyle çok iyi hissettiriyor ve siz benim yol arkadaşımmışsınız gibi hissediyorum. Bir de şey de çok iyi geldi bana. Mesela 8 yıl önce ilk burada seyahat etmeye başladım. Yani ilk ülkelerimden birisi Sri Lanka. İlk başta Hindistan'dı, sonra Sri Lanka oldu. Yani Avrupa'yı saymazsam tabii. Hani 8 yıl arayla tekrar buraya dönmek, Ve o değişimi görmek, kendindeki değişimi görmek falan güzel hissettirdi. Şimdi haritaya bakarken bir yer gördüm. Böyle trekking yolu gibi bir yer var ve Sunset Point yazıyor. Aslında ben Sunset'i güzel bir kafede izliyorum. Böyle ya bira söylüyorum ya kahve söylüyorum ve surf yapanları izliyorum. Çünkü genelde sabah çok erken saatlerde ya da akşamüstü surf yapıyorlar. Ama oraya bir bakayım. Size de göstereyim. Hem benim için de yeni bir keşif olur. Ondan sonra yine benim o kafeye gidip birlikte sunset izleyelim. Bir otelin içine girdim şimdi. Buradan gidebilirsin dedi. Başka bir yerde olsa işte burası özel alan, hani müşteri değilsen giremezsin falan der. Adam hemen yardımcı oldu. O viewpoint burası mı bilmiyorum ama güzel bir yere çıkacağız bakalım. <laughs> Çok güzel. Çok güzeldi ya. Gerçekten geldiğime değdi. Ve şu an burada kimse yok. Yani otel olduğu için Google Maps'te otelin içindeki bir alan olarak göstermiyordu. Oteldekiler de hiç buranın kıymetini bilmiyor yani. <laughs> Bu arada şeyi söyleyeyim. Şimdi buraya gelirken sörf fiyatlarını sordum. Hani gelmek isterseniz diye. Çünkü Sri Lanka surf için çok uygun bir ülke. 1,5 saatliğine 5000 dedi. Yani yaklaşık 500 lira gibi bir şey. Eğer böyle surf yapacak bir yer bakıyorsanız ve genel olarak ülke ekonomik olsun diyorsanız bence Sri Lanka bunun için çok güzel bir ülke. Hem insanlar da çok tatlı. Ya bir de mesela ben öyle ayaküstü sordum. Hani biraz indirim yapar mısın deseydim anında indirim yapardı. Hani hiç sormadım bile. Gerçekten Sri Lanka güzel bir ülke ya. Şu güzelliğe bakın. Evet, buranın tadını çıkarttığıma göre aşağıdaki kafeye gidebilirim. Çünkü happy hour başladı ve bugünün şerefine bir bira içeceğim. Kendime bir bira ısmarlayacağım.
Evet, gün batımından sonra hemen hostele gittim. Güzelce bir duş aldım ve şimdi yemeğe geldim. Kottu yiyorum. Sebzeli ve peynirli kottu. Sri Lanka'da roti ekmeği var. Kottu, roti ekmeğinin dilimlenmesiyle ve içine işte sebzeler ya da neli isterseniz, hani tavuklu isterseniz tavukların konulmasıyla yapılıyor. Ben epey seviyorum. Cheese kottuyu da ilk defa deneyeceğim. Çok güzel. Çok güzel. Hepinize tekrardan selamlar. Bu videoyu böyle kapatmak istemezdim ama benim başıma bir şey geldi. Bugün düştüm. <laughs> Ve çok saçma düştüm ve biraz kötü düştüm galiba. Şimdi size olayı anlatacağım. Sizi şöyle koyayım. O eğilemiyorum da. Bu arada hosteldeyim ve başka kalanlar da var. O yüzden çok bağıramıyorum. Şimdi ben size o gösterdiğim hani daracık yol var ya sahile giden. Orada yürüyordum. Böyle kulaklığım vardı ama bir tanesini takıyorum. Çünkü çok fazla araba geçiyor ya hani sesleri duymak için. Neyse bir tanesini taktım, yürüyorum böyle. Çok hızlı motorlar geçiyor yanımdan, tamam mı? Ama böyle fuf diye buramdan geçiyor. Tuktuklar zaten deli gibi kullanıyor. Neyse sonra karşıya geçerken böyle döndüm. Bir de burada trafik tersten akıyor ya. Döndüm böyle. O arada yine iki tane motor geldi ve böyle huf diye geçti birden. Ben de onlardan kendimi korunmak için bu tarafa atmaya çalıştım. O arada kendi <laughs> bacağıma takılıp düştüm. Ve şöyle düştüm. Yani bakın. Böyle dizlerim gitti. Ya düştükten sonra zaten biraz süründüm. Yani olacağı varmış diyorum ama bir taraftan da gülüyorum. Çünkü sen git Guatemala'da terlikle volkanik dağa tırman. Ondan sonra her gün trekking, hiking yap terlikle. Hiçbir şey olmasın ama düz yolda yürürken kendi bacağına takılıp <laughs> düş. Ve dizde olduğu için yaralarım hani hem çok yanıyor hem de böyle sürekli kırıyorum ya, o zaman işte çok acıyor. Neyse ben biraz nazara yoruyorum bunu. O yüzden bol bol güzel enerjilerinizi istiyorum. Bu videonun yorumlarının altını nazar boncuklarıyla dolduralım böyle. Neyse ben bugün yine durmadım. Bu kazadan sonra bile başka bir yere geldim. Ama onu diğer videonun konusu yaparız. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif aldım sizinle Mirissa'yı gezmekten. O zaman videoyu burada kapatıyorum.
Talihsiz bir kazayla kapatıyorum. <laughs> Ama olsun. Yani yine çok büyük bir şey değildi çok şükür. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için her zaman çok önemli. O zaman Sri Lanka'nın diğer videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve düşmeyin.